Evet, merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde konteyner taşımacılığında liman masraflarına biraz değineceğiz. Belki de sondan bir önceki videomuz bu. O yüzden dikkatli dinlemekte fayda var. Liman masrafları dediğimiz lokal masraflar olarak da söylemiştik hatırlıyorsanız. İthalat veya ihracat limanında konteyneri limana soktuktan sonra ihracatta, ithalatta da limandan çıkarmadan önce gemi yanaştıktan sonra bir liman masrafları alınıyor bizden. İşte TC, ISPS gibi böyle farklı farklı masraflar. Nedir bunlar? Bunların detaylarına biraz bakacağız. Konteyner taşımacılığında liman masrafları birkaç şeyde farklılık gösterebilmekte durumda. Öncelikle hatırlayın, konteyner dolumunun nerede yapılacağı bizim için önemliydi. Eğer ki ihracat aşaması için konuşuyoruz. Konteyner dolumu limanda yapılacaksa yükler limana bir araç vasıtasıyla gönderilir ve limanda konteyner bir depolama sahası içerisinde açılır. Orada konteynere yükleme yapılır demiştik. Böyle olduğunda liman iç dolum hizmeti almak gerekir limandan. Bir masraflı bir durum bizim için. Bir de ne vardı? Konteyner ki genelde yapılan işleyiş bu şekildeydi. Konteyneri limandan veya armatörün deposundan alırsınız. Boş bir şekilde götürürsünüz kendi deponuzda. Yüklemeyi yaparsınız. Sonrasında tekrardan limana dolu konteyneri sokarsınız. Burada da limandan konteyneri çıkardığımız için bizim için ne ücreti oluşuyordu hatırlayın. Bir geçici kabul ücreti oluşmak durumundaydı. Bunlar ücretlerin yükleme boşaltmadaki liman masrafının değiştiği temel iki konu. Örneğin ne vardı bir de? Konteyner tiplerimiz vardı. Özel ekipman diyorduk. İşte reefer, soğutuculu, high cube. Artık gerçi high cube'den özel ekipman ücreti çok alınmamakta. Open top gibi farklı konteyner tiplerimiz vardı. Bu konteyner tiplerine göre masraflar tabii ki farklılık gösterebilmekte. Yani bir open top'a yapılan yükleme masrafıyla standart dry konteyner'e yapılan yükleme masrafı genelde farklı olabiliyor. Tehlikeli madde ise yine farklılık oluyor. Hatta navlunda da tabii ki bir farklılık vardı. IMCO surcharge alınır demiştik. Ve bu masraflar arkadaşlar standart değildir. Yani bir limandan limana, hatta terminalden terminale bile bazen farklılık gösterebilir. Ve bazı kalemlerden, yani yapılan bu hizmetlerden, az sonra sayacak olduğumuz hizmetlerden KDV alınırken bazısından da alınmamaktadır. Yine bunları da değineceğiz. Her ne kadar limanlarda oluşan masraflar standart olsa da çoğu zaman hatlar, yani armatörler farklı isimlerde giderler türetebilmekte. Yine de genel olarak oluşan konteyner ihracat ve ithalat masraflarını, lokal masrafları ya da sunulan hizmetleri şu şekilde özetleyebiliriz. Öncelikle bir tahliye hizmetimiz var. Açık, yani basit zaten. Gemide bunun konteynerin gemiden tahliye edilmesi, boşaltılması, istifa alınması.
Yükleme hizmeti de yine depolama alanında olan konteynerin gemiye yüklenmesi hizmeti. Transit tahliye yükleme hizmeti, bu da gemide bulunan transit konteynerin tahliyesinin durumuna göre işte gemiden yapılması, tekrardan yeni gemiye yüklenmesi gibi düşünün. Gemi gemi shifting hizmeti, bu da gemide bulunan konteynerin aynı gemideki bir başka pozisyona yüklenmesi. Yani geminin içerisindeki konteynerin yerinin değişmesi hizmeti. Terminal hizmeti dediğimiz konu çok detayı var kendi içerisinde. Neler var? Örneğin ne olabilir? Gemi yüklenmek üzere terminale giren konteynerin nakliye aracına istifa alınması. İthalatı gerçekleşen konteynerin istiften nakliye aracına yüklenmesi. Yani gemi limanına yanaştı, konteyneri boşalttık. Sonra konteyneri boşalttığımız yerden gittik, konteyneri aldık, alıcının arabasına taşıdık. Bu bir hizmet. Yine iç dolum ya da iç boşaltım dediğimiz bazı konular var. Bunlar için konteynerin CFS istasyonu dediğimiz konteyner depolama istasyonları var. Oralara taşınması. Yine iç boşaltım alındıysa, yapıldıysa veya iç dolum bunun tekrardan CFS istasyonundan alınıp istif sahasına yönlendirilmesi. Bir konteynerin liman içerisinde yerinin değiştirilmesi, konteynerin iki nakliye aracı arasında aktarılması işte yine vinçler vasıtasıyla gerçekleşmekte. Bazı durumlarda konteynerler limana geldiğinde kırılmış olabilir ya da tamire ihtiyaç duyabilir. Bu gibi durumlarda eğer ki tamir durumu söz konusuysa işte konteynerin tamir edilmesi bir hizmettir. İstiften alınıp tamire götürülmesi, içinin temizlenmesi, temizlik yapılması veya soğutuculu bir konteynerse alınıp özel soğutuculu konteynerin olduğu alanlara yerleştirilip orada konteynerin fişe takılması gibi sayabileceğimiz liman sahası içerisinde yapılan hizmetlerin hemen hemen hepsini biz terminal hizmeti diyoruz. Tabii ki burada bu hizmetlerin hepsini almıyorsunuz. Basit anlamda yükleme, boşaltma, yer değiştirme gibi hizmetleri almak durumundayız. Ardiye, hatırlayın ardiye neydi? Depolama diyorduk. Terminalde bulunan konteynerin belirli bir müddet o liman içerisinde, terminal içerisinde bekletilmesi. Ardiye nerede oluşurdu? Hatırlıyorsanız ihracat limanında. Yani siz geminin kalkışından önce size bir süre verilirdi konteyner limana sokabilmeniz için. Eğer ki çok da öncesinden sokmuş olursanız bir depolama ücreti oluşurdu. Buna işte ardiye diyoruz. Ardiye hizmeti nerede başlar? Gemiden tahliye edilen konteyner için geminin tahliye operasyonu başladığı gün. Yani belki saat gece 23.00'da konteyner Gemisi limana yanaşır, boşaltma başlar. 23.00'da ama bir sonraki gün konteyner boşaltılmış olabilir. Fakat buna bakmaz, geminin yanaştığı tarihe bakar. Karadan giren konteynerin de nakliye aracından alınarak istifa alındığı gün yine ardiye hizmeti başlar. Bitimi de konteyner sahibi tarafından veya sahibinin temsilcisi tarafından alındığı gün biter. Yani bu aradaki gün kadar eğer ki sunulan limitin dışında kalmıyorsa burada bir masraf ödenme durumu söz konusu olmakta. Detaylarını okuyabilirsiniz. Konteyner iç boşaltım hizmeti. Bu da gümrük sahadaki konteynerin eşyanın sahibi ve gümrük idaresi tarafından, ki genelde gümrük idaresi tarafındandır. Talebiyle CFS istasyonuna transfer edilerek içinin boşaltılıp o içindeki yüklerin ambarda depolanması işi. Genelde iç boşaltım eğer ki ilgili gümrük müdürlüğü ben bu konteynerin içerisinde tam sayım yapmak istiyorum diyorsa konteyner istif sahasından alınır, özel bir bölüme götürülür. Orada içi boşaltılır ve yükler sayılabilir. İç dolumu zaten biliyoruz. Yine ilgili yüklerin ihracatçı tarafından limana getirilip konteyner içerisinde dolum hizmetiydi. Muayene numune alma hizmeti yine gümrük idaresinin talebiyle konteynerin içerisinden belli bir miktarda ürünün alınıp muayeneye götürülmesi gerekebilir. Örneğin bir kot pantolon ithalatı yapıldı ya da bir ayakkabı ithalatı yapıldı. Geçmiş yıllarda bazen karşılaşıyoruz bunlarla. Ürün ithalatı yapılıyor ama sağlığa zararlı vesaire gibi içerisinden numune almak durumunda kalınabiliyor. Yine bu da ilgili liman otoritesi tarafından verilen bir hizmet. Yine gümrük idaresinin talebiyle yapılan gümrük tam tespit hizmeti var. İçindeki emtianın sayılması ve muayenesi için içinden numune alınması, sonuçların yine gümrük otoritesine bildirilmesi hizmetine biz tam tespit hizmeti diyoruz. Gemi üzeri lashing, unlashing ve twist lock hizmeti. Lashing, unlashing hatırlayın yine sabitleme demekti. Gemide yerleştirilecek konteynerin lashinglerinin çözülmesi ve bağlanması hizmeti. Ayrıca twist lock sökme takma hizmeti de lashing'den ayrı olarak yapılmakta. Twist lock'tan kastımız o konteynerin sabitlenmiş olduğu noktalar. Yani aslında limanın içerisinde bir gemi yanaştıktan sonra bir sürü farklı hizmet verilebilmekte. Örneğin gemi ambar kapakları açma hizmeti armatöre verilen bir hizmet. Ambar kapaklarının açılıp kapanması hizmeti. İşgaliye, işletmenin sorumluluğundaki terminal sahasında liman işletmeleri tamamlanan araç veya eşyaların beklemesinden doğan hizmet. Yani orada aracınız, konteyneriniz vesaire bekliyorsa beklemeye tabii ki para yazıyor. Tartım hizmeti yine konteynerin gerek gümrük gerekse gönderici veya alıcı tarafından lüzum görülmesi halinde tartılması istenebilir. Bu hizmete biz tartım hizmeti diyoruz. Konteyner süpürme, konteynerin içinin eğer ki kirliyse süpürülmesi, Veya çok çok kirliyse yıkanması gibi hizmetler de yine terminal içerisinde verilebilmekte. Konteynere branda örtülmesi. Bu da genelde open top konteynerları hatırlayın. Open top konteynerlarda konteynerin üstü açık oluyordu. Oraya branda örtülmesi bunu kastediyor. Konteynerin yine sahibi veya işte ihracatçının isteğiyle içinin kağıtla kaplanması istenebilir. Yüklerin sabitlenmesi için hava yastığı konulması istenebilir. Ya da konteynere yapıştırılması gereken etiketler ihracatçı tarafından yaptırılmamış ve liman içerisinde yaptırılmak zorunda kalmış olabilir. Bunlar işte tehlike etiketleri vesaire olabilir. Konteynerden genset sökme takma hizmeti. Genset bu ısı kontrollü yapılan taşımalarda reefer araçların sahip olduğu soğutma ekipmanına verilen isim. Bunun söküp takılması da bir hizmet olarak söylenmiş. Gördüğünüz gibi yani tabiri caizse limana ayağınızı atmayın görün. Bir sürü farklı hizmet kalemi mevcut. Yeter ki ihtiyaç duyun. Liman hizmetleri ilgili liman yöneticisi tarafından sağlanır. Tabii ki liman hizmetleri özellikle ithalat yapıldıysa ithalatçı açısından bazen oldukça fazla olabiliyor. Bu nedenle ithalatçı veya ihracatçılar yüklerin limanda çok beklemesini istemezler. İhracatçıysa bir an önce yüklenip gitmesini, ithalatçıysa da bir an önce limandan çıkartmak isterler. İş sahibi veya yine konteyner sahibinin talebiyle konteynerin liman sahası depo arasında aktarılması da liman sahaları arasında aktarma hizmeti olarak geçmekte. Barınma hizmeti gemileri ilgilendiren, yani gemilerin iskelelerdeki elleştirme operasyonları esnasında yanaşık kalmaları. Barınma hizmeti yani geminin limana yanaştıktan sonra süreçlerinin tamamlanana kadar orada bekleme hizmeti. Fuzuli işgal diye bir konu var. Eğer ki bir geminin operasyonu tamamlandıktan sonra iskeleden 2 saat içerisinde ayrılmazsa veya iskeleye yanaştığı halde de gemi işaltı talebi yapmazsa, yani ben işte bir konteyner gemisi limana yanaştığında mutlaka kaptanın bir iş talebi göndermesi gerekir liman otoritesine. Bunun için de bunu hızlı bir şekilde yapması lazım. Eğer ki bunları yapmazsa fuzuli işgal ücreti liman tarafından armatöre kesilebilir. Evet, konteyner terminal hizmetleri de bu kadar sayılabilir. Tabii ki konteyner taşımacılığı anlamında göndericinin veya alıcının ihtiyaç duyduğu hizmetler bu kadar fazla değil. Yani az önceki içerikte de anlattık zaten. Yükleme, boşaltma, liman içi dolum, boşaltım gibi hizmetler bizim o lokal masraflar dediğimiz masraflar başlığı altında yer alan hizmetlerdir. Burada biraz daha detaylı olarak konteyner terminalinde ne tür hizmetler veriliyor? Biraz da fazla fazla onlara bakmış olduk. Bu dersi de burada noktalıyoruz. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.